Hayatımda bu kadar güzel burger yemedim.
Herkese merhaba. Altınoluk'a geldik.
Bak utanmıyor kendine.
<laughs>
Şuraya bir bakan mı?
Bak şimdi dünya yuvarlak olsa tamam, buradaki insanlar düşer salak.
Evet. Kardeşim yer çekimi var, tutuyor insanları.
Tamam. Aşağıdakini nasıl tutuyor?
Onu da çekiyor.
İşte aşağı gider yani.
<laughs>
Hadi bunu anladım, şöyle azıcık eğimli. Hadi diyelim ki bak tamam.
Yani sen diyorsun dünya tepsi gibidir. Tepsi mi?
Diye pipsi de olur, tepsi de olur.
Tepsi gibi mi?
Dur şimdi. Tamam bak ben sana inan, inandım diye. Hani inanmıyorum da.
<laughs>
Yuvarlak diyem, yer çekim var tutuyor. Bu yandaki adam böyle durur o zaman. Aşağıdaki de tepe takla durur.
Yok kardeşim, ona öyle gelme işte o.
Ya işte.
Her şey ortaya doğru çekiliyor gibi düşün, tamam mı?
Bak oğlum manyaklaşma. O zaman uçak şuradan çıktığı zaman uzaklaşır gider. Ama düz olduğu için böyle gidiyor.
Bak kardeşim, şimdi buradan bir gemi gitti ya.
He. Aşağı düştü.
Düz olsa, düz olsa kaybolur değil mi?
<laughs> Nasıl yani?
He, ya düz olsa gidince uzakta kaybolur. Kaybolmaz pardon. Şimdi yuvarlak olduğu için kayboluyor. Niye kayboluyor? Çünkü yuvarlak.
Ya uzağı nasıl göreceksin? Manyak.
Ya dürbünle bak. <laughs> Kabında.
Sen var ya boşuna okumuşsun dört sene mühendislik.
Tamam, yer çekimi olmasın, gök itimi olsun.
<laughs> Bak işte o olur. Mantıklı geldi. Altınoluk'tayız. Ee, bayram tatilini açıkçası ben burada değerlendirmek istedim. Çünkü bayramda akraba görüp ne yapacağım ki? <laughs> Vallahi çok güzel bir on bin liralık olursun.
Bunu şöyle atsam ne olur?
Yani sadece lensi de alırsın.
<laughs> Şu an acayip bir atasım geldi.
Ee, dört beş gün burada takılacağım. Ondan sonra Dursunbey'e döneceğim. Orada bir işlerimiz var. Ya bu böyle yumuşak bir tatil.
Sonra?
Ha, yumuşak amına koyayım.
Yum- yumuşak mı? <laughs>
Ay şey demek istedim kanka, hani ya zorlama kasma yok. Takılacağız öyle.
Aynen.
Arada görüntüler, bir şey anlatıp etmeyi düşünmüyorum için.
Bu plaj.
Öbürü Man of the Beach. Beach mi beaches mı? <laughs> Hangisiydi lan o? Siz videoyu izlemeye devam edin. Yani kısaca Altınoluk'a geldim. Ayvalık falan işte gün içerisinde, bu beş gün dört gün içerisinde gidebildiğimiz noktalara gideceğiz, gezeceğiz. Her yerin denizine gireceğiz. Siz videoyu izleyin, biz de biraz takılalım. Arkadaşlar Ahmet açlıktan ölecek şimdi. Acıktın mı?
Acıktım.
Ya böyle normalde azıcık acıkırsın. Sonra bu acıktığının üstüne düşününce, ben acıktım bir şeyler yiyeyim bari deyince daha da acık.
Bak şimdi o öyle değil. Az açlık diye bir kavram vardır, tamam mı?
Ha.
Az açlıkta denize girer çıkarsın, tamam mı? Çok açlık olur.
Bir tane lavuk bir simitçi gelip gidiyordu. Biz ne zaman acıktık ihtiyacımız oldu geçmiyor. Anladı herhalde bunlar şimdi simit yiyecek herhalde, ben geçmeyeyim de <laughs> acıksınlar.
<laughs> Ya insanlar tok tok para kazanmak istemiyor.
Kalkmak istiyoruz, yemek yemeye gitmek istiyoruz ama derman yok. Güneş kreminden taşları sürüp onu yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Yoğurtmuş. <laughs>
Aslında amacımız şu, simitle biraz açlığımızı bastırıp gidip iyi bir yemek yemek. Yoksa simitle doyacak insan değiliz biz. <laughs> Deminden beri simitçi arıyoruz.
Ya.
Galiba şurada bir yerde bir tane çocuk almış tutuyordu uzunlamasına simit. Şimdi bulup o simitten yiyeceğiz. Olay şey ya, simit çok mükemmel falan da değil. Gördük, canımız istedi, onu yemeliyiz biz. Simitimizi aldık. Ahmet çok mutlu.
<laughs>
<laughs> Olay şu yani, şu simit. Dur lan elime bir tane ver.
Al yiyeceğim yok. Oğlum çok güzel kokuyor lan.
Hmm. Buranın galiba özel bir simiti bu. Ben böyle bir simit görmedim. Ama şu an çok istediğimiz, aradığımız için mi bilmiyorum. Çok güzel geldi bana.
Buradan da çay almamızı
Ya valla o kadar keyifçi değilim. Şu yetti bana. Şimdi gidelim, normalce yemeğimizi yiyelim biz. Oy, yok mu simit savaşı?
ki gezelim. Ya oğlum <laughs>
Şimdi bak bunu aldık ya, her yer simitçi olur. <laughs> Biz şimdi ya yenir be, yürü.
yolda yenmez bu.
Valla simit bana on numara çok iyi geldi.
Sadıcım kürdan var mı ya? Şuraya kaçtı da.
Dişlerimiz şimdi susamlı susamlı, sakın birinde gülümseme, tamam mı? Şimdi Altınoluk Kordon'dayız, bir kafeye gideceğiz. Bir şeyler içeceğiz. Oradan Akçay'da benim ya böyle çok eskiden beri gittiğim, hani biz Balıkesir'de olduğumuz için sürekli geliyorduk küçükken buralara. Eskiden beri gittiğim böyle bir keşfettiğim bir tostçu var. Ya bana nedense yediğim en güzel tost o geliyor. Adam böyle değişik bir şey yapıyor. Tost da değil aslında. Onun ardından da Ahmet'in böyle öve öve bitiremediği, bitiremediği bir...
Onun ardından onu yiyemeyeceksin işte, anladın mı? Bak benim dediğim burgeri yesek.
Sen şey diyorsun değil mi? Hani ya o lezzeti şey yalnız hissetmeliyiz.
Oğlum adam heh, adam bir de altı saat tütsüde burgerin etini pişirmiş. altı saat adam altı saatte et pişiriyor.
Bak Ahmet'in abartma huyu var. <laughs> O zaman <laughs> ya bu Ahmet'le zaten bir şey yapılmıyor.
dört gün dört.
İlla plan değişiyor. O zaman önce gidip o çok methettiği burgerciye gidecekmişiz. Şimdi bu tabii burada bir şeyler içeceğiz. Yok tütsüymüş şeymiş de göreceğiz bakalım. Sözde bir yemek yiyecektik ama önce neden tatlı yemeyelim dedik. Waffle söyledik bir tane. Hani çok olmasın diye ortadan ikiye bölüp ikimiz yiyeceğiz. Yanında da çay. Ye bakayım ustam. Usturuplucu Ahmet.
<laughs> Yarısını alıyormuşum tek tek. <laughs>
Çayımız taze, Nescafe'miz, soğuk krema.
Oha o ne?
Evet yine kazık yedik. <laughs> Waffle kırk liraymış. Yani zaten
Abi waffle yirmi lira yazıyorsan waffle kaç paradır?
yirmi liradır.
<laughs>
Ama işte o muhtemelen sandviç olan küçük olanın da ya neyse waffle kırk lira normal bu arada şu devirde. Çay on liraydı, o biraz fazla ya. Ama yazlık yer ya bu devirde.
Biraderim bu devirde bin lira hesap dese vereceksin yani bu devirde.
Garipsemiyorsun bu arada. O bana kadın yüz elli lira deseydi demezdim yani. Yani şey diyor ya muhtemelen sabah zam gelmiştir bir şeylere de.
<laughs> Waffle'ın çikolatası zam. <laughs>
<laughs> Aynen. Ne bileyim yemekten önce tatlı yedik, niye öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Bir şu kordonda bir gezeceğiz. Oradan geçeceğiz Akçay'a yemeğe. Burası da Altınoluk'un merkezi diyebiliriz. Aslında küçük bir yer ama şimdi yaz ve sezon olduğu için kalabalık yani. Ufacık bir yerde böyle trafik yani, boktan boktan işler. Burada bir de şey var, Zeus Tapınağı var. Altınoluk'un yukarısında kalıyor. Orası da böyle muazzam bir manzarası olan bir yer. İşte Ayvalık, Akçay falan onları görebiliyorsun. Çok eskiden vallahi hiç koymam, Allah bilir nerede.
Fotoğraf koyarsın.
Eskiden gitmiştim de şimdi gidemeyeceğiz yani. Ahmet'in dediği ısrarla Dodo Burger'e gitmeye çalışıyoruz da adam gitmiş yerini bilmiyor yani. Bunu da anlamıyorum ben.
Buradayım ya.
Pardon ya.
Daha gideceğiz oğlum, ben biliyorum.
Sağa diyorsun, sola dönüyoruz şu an.
Sol sol.
Ha. Ha, anlamadım, madem biz bu yoldan geldik zaten. Oradan direkt şey yapsaydık ya.
Çaktırma, seni dolandırıyor.
Bunun <laughs> taksici gibi dolandırıyor. Oğlum yürüyerek diyor salak. Yani yön duygusu sıfır zaten bu Ahmet. Daha önce kaç kere gelmiş, kaç kere gelmiş unutmuş adam bunun.
Bu Ahmet tamam. Bu Ahmet. Kanka buraları Akçay'ın özellikle buraları çok karışık. Her taraf birbirine benziyor.
Oğlum niye niye böyle bir yer açmış ki ben?
Ben orada sana aç dedim.
<laughs>
Eveledin geveledin. Yolu geçtikten sonra ben açtım.
Şimdi şimdi orada. E şey mi yoksa hani olur ya böyle çok iyi ustalar olur, olur ara kısıklarda ufacık bir dükkanda.
Kanka bak sana yok yok öyle değil de.
Heh.
Mekandaki lezzet o kadar iyi ki bak.
Hı. Kalabalık mı peki?
Yani ona rağmen gidiyorum ya. yüzde beş şarjımla oranın konumunu açtım ya.
Ben Ahmet'in abartma huyu olduğunu bildiğim için yani güzeldir burger sonuçta, güzel olabilir ama bilmiyorum, bakacağız yani çok da.
Kalabalık değil. Hadi bakalım.
Evet.
Tütülenmiş eti yiyince sen göreceksin.
Abi tüt, bak onu hep unutuyorum biliyor musun bu yorumu ya. <laughs> Şu tütlenmiş et deyince tekrar bir şey geliyor insan aklına. Ya, iyidir lan falan.
Oğlum bak bak o barbekü tadını öyle bir alıyorsun ki.
Hadi ya.
Öyle bir alıyorsun ki.
Yapma ya. Nasıl? <laughs> İyi bir gidip görelim bakalım.
Ki.
Ee, hala yürüyoruz.
Az kaldı az.
Ha?
<laughs> Bak şimdi şuraya dönem göreceksin.
Peki. Yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğun ardından, bir otuz beş dakikalık yolculuğun ardından yani Dodo Burger bildiğiniz dönerci yani.
<laughs> Abartma, abartma.
<laughs> Ya burasıymış. Göreceğiz.
Oğlum dur lan, öyle bir yer değil.
Sen barbekülü falan bir şey dedin. Döş burger falan.
Kanka hepsi aynı.
Nasıl, nasıl aynı?
Bak direkt.
Buranın şeyi Dodo'dur kardeşim.
Tamam sen, sen Dodo'ya, ben füme yiyeceğim.
Tamam. Eyvallah. Söyledi kral.
Yiyince diyeceksin hayatımda bu kadar güzel burger yemedim.
Bak ciddi diyorum, müptelası olacaksın.
A adabı ne mesela?
Keşke buraya yakın olup da gelsem diyeceksin.
Peki şey mi? Bu şey neresi? Akçay'a fazla mı diyorsun burası?
Akçay çok fazla diyor.
Nerede olsa mesela iyi olur.
Bursa'da olsa bile tutar bu adam.
O kadar mı?
Rahat tutar yani, rahat tutar.
Bakalım inşallah abarttığı kadar vardır. Hala bekliyoruz.
Ha, lezzetli şeyler yavaş olur.
Nasıl ya, köfteci Yusuf hemen getiriyor, o da lezzetli. <laughs> Soyadan köfte. otuz beş dakika yürüdükten sonra kırk beş dakikadır bekliyoruz. Aç aç, yorgun yorgun. Vallahi umarım beklemeye değer, yoksa sıkıntı çıkar. Yoksa sıkıntı çıkar derim yani, bu beklemeye değmezmiş diye.
Tamam birader de. Bundan sonra senin damak zevkine güvenmem. Yani öyle söyleyeyim.
İşte bunu demeyecektin. Benim şurada damak zevkime güvenen yani üç beş tane arkadaş. <laughs> O tostçuyu tek geçer mi onu söylesen.
Ne?
Yıllardır yediğimiz beğendiğimiz tostçuyu.
Kanka o tostçu fiyat performans olayı çok farklı.
Olay, olayı farklı, olayı farklı, farklı şey ya. Dur bakayım.
Kameraya çarpmayın diye.
Oğlum çok büyük ya. Çekeceksen çekeyim, elimi batıracağım şimdi.
Farklı, güzel. Devamını bitirdikten sonra anlatayım. Evet arkadaşlar, Ahmet yine abartmış. Normal standart Burger King gibi bir şaka bir yana. Yani gerçekten çok fazla böyle burger falan yemem ben ama spesifik böyle özel yerlere. Ama yediğim en güzel burgerdi diye burgerdi diyebilirim. Çünkü şöyle, ben çok eskiden Nusret'te de yemiştim de normal bir köfte koymuştu içine. Ama bu adam şey yapmış, tütsülemiş mütüsülemiş bir şey yapmış eti. Vallahi gerçekten çok keyif aldım ve görünüyor ekmeği ama içinde yüz yirmi gram et var. Yani bir daha gelsem bir daha yerim. Fiyata gelince o benim yediğim yüz liraydı değil mi? Seninki de yetmiş yedi miydi?
Ya ucuz değil ama bu adam hep böyleydi ya. Hamburger burger otuz lirayken bu adam da elli liraydı. Hani bir, bir tık şey yani.
Ee, iyi çünkü adam özenmiş.
Hı hı.
yüz yetmiş iki saat şey yüz yetmiş iki saat mi değil mi? yetmiş
Ya on iki saat bazısı bazısı yüz, yüz, yüz küsür saat tütsüyle pişmiş et.
yüz küsür saat yet daha bir şeyler yapıyor ama öyle güzel, ben gayet memnunum.
Yesin yani.
Evet, günaydın. Bugün ikinci gün. Dün bir hadise yaşadık. Neydi? Ben kamerayı arkadaşımın arabasında unuttum. Çantaları falan arka koltuğa koyduk. Kamerayı da koymuştum ben. Sonra inerken almamışım. Eve gittik biz. Ahmetlerin evde işte çantaları falan yerleştirdik, eşyaları. En son dedim kameranın pillerini takayım. Aradım, kamera yok çantada. Şimdi sabah saat dokuzda, sekiz buçuk dokuz gibi uyandım. Ta Akçay, şey, Edremit'ten Altınoluk'a geldim. Kamerayı şimdi aldım, geri dönüyorum. Oradan da Ayvalık'a geçeceğiz. An itibariyle Ayvalık'a geldik. Cunda'ya geçeceğiz galiba. Şimdi size Ay e, Ayvalık'tan birkaç.
Eee ne oldu? <laughs>
Ahmet kamerayı tanımaya çalışıyor Sony'yi ilk kez.
Ha, nasılsın ya? İsmin ne senin?
Güneşin hazır bahsi açılmışken Ayvalık da şey biraz daha elit böyle. Daha çok ünlülerin falan yazlığı oldu değil mi?
Yo.
Öyle yani, şimdi ben hiç burada yalan çıkarmaya çalışma.
Öyle öyle.
Burada en iyi tostu hangi Ayvalık tostçusu yapar? Hocam bilirsin sen. Tost. En iyi Ayvalık tostunu. Hayvanlık ölmüş hayvanlık. Hocam tost en iyi hangisi?
Yediyle mi konuşuyorsun sen?
Tost, en iyi tostçuyu sordum, cevap vermedi. Ya tutturdu illa da Ayvalık tostu Ayvalık.
Ya ben burada oturayım bari kanka ya. Ben yemeyeceğim valla.
Oğlum niye bu kadar şey yaptın? Gideceğiz, ben yiyeceğim.
Su alacağım sonra. Su istiyor musun?
Ha, orada alırsın, ben içeceğim ya. Yani ben yerken sen de su içersin. Şimdi ilk durak bir Ayvalık tostu yiyelim.
Tamam.
Ayvalık'a gelmişiz. Ahmet de tutturdu ben yemeyeceğim, yok sevmem etmem diye. Diyor ki tostçuya bile gelmeyeyim, ben şurada bir yerde bekleyeyim diyor. Herhalde tostçuyla aralarında bir şey mi yaşandı? Nedir? Ha, aynen aynen tostçu eski sevgilisiymiş Ahmet'in.
Böyleyiz böyle.
İnternette izledim de bir videoda en iyi burasıymış galiba. Bir gidip deneyelim bakalım. Kaç paraydı? yirmi liraydı.
He, aynı yirmi liraya bulursun.
Şey geçen senenin videosu şey elli lira falandır muhtemelen.
Çok abartıyorlar yani, şişirilmiş biraz.
Ahmet yine memnun değil bir şeylerden.
Ben ye-
Bir otuz otuz beş dakika bekledim galiba, bayağı bir sıra vardı da. Bir tost için değer inşallah. İçinde domates var, sucuk var. Bizim yediğimiz normal Ayvalık tostu, içinde sosis falan olan Ayvalık tostu değilmiş o. Kumru gibi bir şey.
Hadi hadi ye.
Bu gurme de konuşuyor. Al tut, şunu tuttum hadi.
Hadi hadi.
Neydi lan bu yerin ismi? Neydi ya, neydi ya buranın ismi?
Birer tatlı.
Şimdi şöyle bir şey aldık. Karadutlu dondurma, e, kalbur bastı. Bu da lor tatlısı, normal dondurma. Tostu yedim. Akabinde hemen bunları aldık. Bu da böyle buranın ünlü, önünde sıra olan bir yer. Tost güzeldi ama çok abartılacak bir şey yok. Ha buna gelince bunlar abartılabilir. Lor tatlısı böyle çok acayip bir şey yani. Şey gibi Kemal...
Kanka her tarafım karadut oldu. Dur. İyi ki aldım.
Kriz, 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 kriz. Kriz. Pimpirikli Ahmet şu an eli yapış yapış oldu diye.
Ya oğlum çıkmaz bu ya.
Her neyse, dondurma çok iyi. Karadutlu dondurma. Bu tatlı da bayağı iyi. Sakızlı kurabiyesi meşhurmuş aslında buranın. Onu da aldık. Birazdan da onu deneyeceğiz ama dondurma, şu karadut dondurma gerçekten efsane bir şeymiş.
Bak bak her tarafı yap.
Eyvah, sen üstünde mi yaptın? Bundan ümitli değildin değil mi?
Neyden? Değildim vallahi.
Çok acayip ya. Ya ne lorta Kemal Paşa
Lor falan değil kanka o.
Kemal Paşa gibi.
Göstereceğim bunu, yiyeceğim ben.
Bu da o çok meşhur olan damla sakızı kurabiyesi. Ha, var mı, iyi mi? Normal bir şey mi, iyi mi? Bence lor tatlısıyla dondurması daha şey ünlü olmalı yani. Bunlar da böyleydi. Gayet iyi yani, parasını hak eden güzel şeyler. Ya bir tane de çikolata da aldık da o normal şeydir. Yok neydi lan o? O zaman bir dahaki durakta görüşmek üzere. Ben Ayvalık'ın bu taraflarını hiç geç, geçmemiştim de buraları da iyiymiş.
Zaten felaket olur.
<laughs> Arkadaşlar buraları sıkıntılı mahallelermiş.
Ondan geç.
Biz geri gidiyoruz. <laughs> Vallahi ben bir ufaktan sıçtım altıma, yalan yok. Bir tane teyze camdan dedi geçmeyin geçmeyin dedi. Buraları iyi yer değildir dedi. Gasp ederler sizi dedi. Ufaktan sıça sıça gidiyorum yani. Yalan yok yani şu an yüzümden belli oluyor mu? Şey, Cunda'ya geldik. Burası böyle eskiden Rumlar yaşıyormuş değil mi? Rumlar yaşıyormuş. Yani onların böyle kalıntıları mimar.
Yunanlar.
Yanlış bilgi verdik ya. Aynı değil mi ya Rumlarla?
Aynı mı oluyor?
Bilmiyorum ki.
Yunanlar yaşıyormuş da geç işte, baksana kilise var.
<laughs> Şey, ay, Rumlar Müslüman değil mi? Ya burada Yunanlar yaşıyormuş işte eskiden. Sonra bizim himayemize geçiyor falan filan işte tarih neyse. Onların kalıntıları, izleri var çoğu yerde. Tam böyle labirent gibi her yerden girip çıkıp girip çıkıp en son şeye ulaşıyoruz yukarı.
Her türlü oraya çıkıyor.
Heh. Yel değirmenine. Labirent yani. Çıkabilirsen ödüle ulaşırsın. <laughs>
Çok farklı bir yer. Bir de burada her tarafta kedi var. Yani
Peki buraya Kedili Ada diyebilir miyiz?
kediler de diyebilirsin ya.
Kamerada nokta gibi belli oluyor da biri drone uçuruyor. Şimdi ben bunu polise şikayet etmem mi? Kesin yoktur izni. Abi burası gerçekten ya burası bir başka ya. Türkiye'nin her yeri güzel ama burası bir başka güzel.
Kütüphane varmış lan.